Ay bu komutan ne zaman gelecek acaba ya? O gelmeden telefonu şey yapamıyormuşuz, kullanamıyormuşuz da o yüzden dedim.
Bak biz buradan çıkınca ne yapalım biliyor musun Ada?
Ne yapalım Bora Bey?
Biz buradan çıkınca senin şu paramparça ettiğin çekin yenisini yazayım, sana vereyim. Sen onu güle güle harca. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Tamam mı? Olur mu?
Ya bu konu dönüp dolaşıp nasıl tekrar çeke gelebiliyor? Nasıl yapıyorsunuz bunu? Anlamıyorum ben.
Anlamıyorsun. Ben sana anlatayım. Etrafına bak. Bak bak. Etrafına bak. Neredeyiz biz? Biz askeri bölgeyi ihlalden gözaltındayız. Niye? Niye? Sen ormana gittin diye. Değil mi? Ormana gittin, trip atacaksın ya, artistlik yapacaksın ya. Niye yol tarafına gitmiyorsun da orman tarafına gidiyorsun?
Benim,
Madem yer yol bilmiyorsun, niye orman tarafına gidiyorsun?
benim suçum mu?
Neyiz biz? Neyiz biz Ada? Ha? Hain miyiz biz? Biz casus muyuz? Ha? Terörist miyiz biz? Neyiz?
Ha tövbe tövbe hayır.
Biz iki masum birer vatandaşız. Niye buradayız? Senin yüzünden buradayız. Niye buradayız? Ormana gittin diye buradayız.
Ben gittim, siz niye geldiniz? Gelmeseydiniz. Ne işiniz var ormanda bu topal bacakla?
Tamam bitti. Bitti. Tartışmayacağım seninle. Ben bugünlük tartışma kotamı doldurdum Ada. Yeter. Bitti, sus. Yeter. Yeter.
Tamam. Tamam, siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tamam. Ben çekmek istemiyorum. Alın çekinizi, kendiniz kullanın. Ne istiyorsanız o olsun, tamam.
Ben seni anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum biliyor musun Ada? Yani bir başkası olsa zil takıp oynardı. Bir milyon liradan bahsediyoruz ya. Bir milyon lira. Git dükkanını aç. Ne bileyim git küçük çaplı bir evini al. Ne yapmak istiyorsan onu yap ama git. Yeter ki git.
Ne yapmak istiyorsam öyle mi? Ben iyi bir yazar olmak istedim Bora Bey. Sadece iyi bir yazar olmak istemiştim. İnanmıştım buna. İnandım. Zaten başıma ne geldiyse inandıklarımdan geldi.
Ne geldi senin başına? Ha? Ne geldi senin başına?
Bir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Ben sadece kaybettiğim zamanı üzülüyorum. Şimdi de dört elle sarılıyorum. İyi bir yazar olmaya çalışıyorum ama telafi etmeye çalışıyorum ama kaybedilen zaman telafi edilmiyor ki.
Biliyordum. Biliyordum.
Neyi?
Kırık bir aşk hikayen olduğunu. Daha seni ilk gördüğümde anlamıştım. Hastanede de söylemiştim hatırlarsın.
Ben unutmuşum.
Kırık bir aşk hikayesi değil. Kırık bir gurur. Kırık bir umut. Kırık bir inanmışlık hikayesi. Acıyor mu? Benim acıyor.
Komutan geldi.
Eyvallah.
Sen bekle burada. Komutanım Bora Doğrusöz.
Ben iyi bir yazar olmak istedim Bora Bey. Sadece iyi bir yazar olmak istemiştim. İnanmıştım buna. İnandım. Zaten başıma ne geldiyse inandıklarımdan geldi.
Gel.
Bora Bey.
Ne?
Bora Bey bir daha mı düşünseniz acaba?
Neyi düşüneceğim Ada?
Size söz veriyorum o kadar iyi bir asistan olacağım ki. Çok iyi bir asistan olacağım ben. Böyle adıma dernekler kurulacak. Evet, evet çeşitli illerimizde adıma dernekler kurulacak.
Ne oldu Ada? Yazar olmak istiyordun. Vaz mı geçtin?
Önce bir asistan olayım da yazar oluruz. Allah büyüktür. Ay ay.
Ne yapacağım ben seninle?
Ne yapacağım ben sana derken? Ne, ne demek o? Şey mi? Uzunca bir süre ne yapacağım ben seninle mi yoksa aman ne yapacağım ben seninle? Ne? Ne?
Ay ay.
Güldünüz. Güldünüz. Ay ay da dediniz. Tatlı tatlı hala gülüyorsunuz. Hmm. O zaman şey mi? Ha mı? Ha, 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 o mu?
Ada.
Ha.
Sus.
Sustum. Tabii tabii sustum.
Lütfen sus.
Tabii ben siz sus, sus deyince ben hemen susarım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, her zaman ben susarım.
Ee, Kader Hanım peki nasıl tanıştınız? Yani sorar mısın Ada?
Söyleyeyim. Nasıl tanıştınız?
Bu ne demek?
Ee, şey dedi. Ada benim her şeyimi biliyor, sen anlat kızım dedi.
Tamam. Hadi. Anlat o zaman Ada. Anlat bakalım. Seni dinliyorum.
E, Bora Bey, e, Kader bu adamla okulda tanıştı.
Hı.
Hani siz diyorsunuz ya, aşk kadınlara inandığı bir masal diye.
Evet doğru diyorum.
Biz kadınların inandığı bir masal aşk. İnanmayı seçtiğimiz bir masal. Kader de inandı.
Yani kader de senin gibi inancından mı yaralanmış?
Hep öyle olmaz mı? Peki sizin inanmayışınız da ya aldığınız yaradan ya da yaralanma korkusundan değil midir?
Konu kader değil miydi Ada?
Evet. Evet, konumuz kader. Çok inandı kader. Kendini paraladı. Okulunu bitirsin, istediği, ideali olan işi yapsın diye çok uğraştı. İşte biz kadınlar Alaaddin'in sihirli lambasına benzeriz.
Alaaddin'in sihirli lambası mı?
Evet. Böyle iki kere saçımızı okşayınca lambanın içinden çıkarız. Dile benden ne dilersin deriz hemen. Oysa dağa delen, ejderhayı öldüren, kaftanın ardındaki elmayı getiren siz değil misiniz? Sizsiniz. Biz ne yapıyoruz? Biz ya kuleden saç uzatıyoruz ya da camdan bir tabutta öpülmeye bekliyoruz. Neden?
Neden?
Çünkü o masalları da siz yazdınız. Siz anlattınız. Biz inanalım diye.
Çok teşekkür ederiz Kader Hanım. Söyle, teşekkür ettiğimi söyle.
Evet, söylerim. Yolda söylerim ben ona.
Ne diyor?
Ee, şey diyor, fotoğraf çekti ya Rüzgar, Rüzgar Bey. Onlar diyor yayınlanmasa diyor ben diyor mutsuz olurum diyor.
Tabii, tabii kesinlikle yayınlamayız. Merak etmesin, söyle sen.
Söylerim.
Peki sorar mısın nereye gidiyormuş? Biz bırakalım onu.
Ha yok yok. Ben bırakacağım evine onu. Sonra da ofise geleceğim.
Ay.
Tamam. Tamam o zaman siz gidin. Ofiste görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi. Kader.
Ucuz atlattık. Sen bir de bana sor.
Son bir şey daha sormak istiyorum.
Kader Hanım, bu kadar acı tecrübe size hayata dair çok şey öğretmiş olmalı. Mesela insanları aptal yerine koymanın ne kadar yanlış olduğunu.
Ne demek Bora Bey o? Ben anlamadım, çeviremeyeceğim şu an. Ne demek istiyorsunuz?
Bunu Selin,
Bora Bey.
biri bana burada neler döndüğünü anlatabilir mi? Hemen. Beyaz evlilik yapan arkadaşın Selin'di yani, öyle mi? Hani şu uzun uzun düşünüp birden aklına gelen arkadaşın. Dibinde olmasına rağmen hatırlamakta güçlük çektin arkadaşın. Selin de. Öyle mi?
Size her şeyi anlatmanın vakti geldi. Hatta geçiyor.
Neden bilmiyorum ama böyle bir konuşma yapacağımızı hissediyordum. Evet Ada. Seni dinliyorum.
Ne diyeceğimi, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Bu işe Selin'i sokmak bana yakışmadı. Selin'in zarar görmesini istemiyorum. Ali Bey'le bir yola girdi, mutlu. O bozulsun istemiyorum. O yüzden size her şeyi en başından anlatacağım.
Ya bir şey diyeceğim bak, gerçekten çok affedersin ama yani benim ne suçum var abi?
Dön de şu kıza bir yaşattıklarına bak be.
Ne yapmışım ben ya? Ne yapmışım yani?
Hala ben ne yapmışım diyor, çıldıracağım ya. Ya sen bu kızı inancından, umutlarından, hayallerinden vurdun. Daha ne yapacaksın? Vurmalara doyamadın. Belki de Ada şu an sırf beni kurtarmak için Bora Bey'e her şeyi anlatıyor.
Yok canım, o kadar da değil. Yapmıyordur öyle bir şey bence. Değil mi? Ha?
Ben hayatım boyunca hep yazar olmak istedim. Hep hayalini kurdum. Böyle roman yazmışım. İlk sayfası böyle gözümün önünde. Canım anneme ve babama yazıyor ilk sayfada. Sonra ödül alıyorum. Ödül konuşması yapıyorum. Yanımda olamasalar da yanımda oldukları için anneme ve babama teşekkür ediyorum. Ve tabii Selin. Hep yanımda olan Selin. Hayalimde yani. Hayallerimde. Onlara teşekkür ediyordum.
Ben inandığım şey uğruna hayallerimden vazgeçtim. Oysa hayallere inanmalı, öyle değil mi? İnan ki gerçek olsun.
İnanınca hayaller gerçek olur mu?
Neden olmasın ki? Bora Bey, işte bu yüzden ben size...
Ben size her şeyi anlatacağım Bora Bey. Beni korumana gerek yok Ada. Bora Bey, bu benim hikayem. Ve anlattığım her şey gerçek. Size yüzümü göstermemek, sesimi duyurmamak benim fikrimdi. Adanın hiçbir suçu yok. Ben Ali ile ikinizin benim kim olduğunu bilmenizi istemedim. Üzgünüm.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ama ne olursa olsun bu olanları Ali'nin de bilmeye hakkı var. Daha buraya gelmeden önce sana ne kadar güvendiğinden bahsediyordu biliyor musun?
Yani söyleyecek misiniz?
Eğer doğruyu söylediğimde sadece ben zarar göreceksem söylerim. Bir başkası zarar görecekse bu dürüstlük değil. Dedikodu olur. Selin, Ali ile aranızda olan ya da olacak olan her neyse sizi ilgilendirir. Ama sana bir tavsiye Selin. Söylemekte gecikme.
Anladım Bora Bey. Teşekkür ederim.
Çünkü gittikçe, gittikçe zorlaşır.
Pırıl. Bora nerede biliyor musun?
Hayır, söylemedi.
Adayla mı gittiler peki?
Yo, Ali Bey'le gittiler.
Hı. Tamam. Döndüklerinde bana haber verirsin, olur mu?
Tamam Tuğçe Hanım.
Tamam. Unutma.
Tamam.
Hello. Nasıl geçti röportajınız?
Çok etkileyici. Gerçekten sıra dışı bir hayat hikayesiydi.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen gitmezdin röportajlara.
Yo, giderim ben bazen.
Allah Allah. Benim aklımda yanlış kalmış demek ki.
Aha. Elleri de ağzına gir istersen.
Şu röportajın bir kopyasını ben de alabilir miyim? Kadın bakış açısı önemli sonuçta. Ben de yazımda kullanayım.
Tabii Tuğçe, tabii. Ada, sen de şifreni bitirince bir kopyasını Tuğçe'ye de verirsin. Yalnız röportajda, röportaj yaptığımız insanların ismini kullanmıyoruz, tamam mı? Sadece baş harflerini. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam Bora Bey, baş üstüne hallediyorum hemen.
Bekliyorum tatlım.
Tuğçe, Rüzgar nerede?
Bilmem, grafikerin yanındaydı en son.
Bir söyler misin odama kadar gelsin?
Senin asistanın yok mu?
Var, benim asistanım var. Ama ben senden rica ettim. Yani kırk yılda bir senden bir şey rica ettim. Neyse, ben hallederim Tuğçe, sağ ol.
Ay yok Bora ya, öyle demek istemedim.
Nasılsın aşkım?
Yoğun. Bu bayağı ilginç bir röportajmış yalnız.
Ya evet öyle.
Bu kadın bu evliliği para için kabul etmiş. Yani ben hiç haklı bulamadım bu kadını.
Para için mi?
Evet, burada öyle yazıyor.
Yani hayatım ben de oradaydım ve paranın lafı bile geçmedi.
Her genç kızın rüyasıdır masallardaki prensine kavuşmak. Her genç kız gibi onun da dileği buydu. Ama ne dilediğinize dikkat edin. Gerçek olabilir. Dileğiniz cehenneminiz, rüyanız kabusunuz olabilir.
Nasıl gidiyor?
Fena değil. İyi gidiyor, güzel.
Yazmak çok zor iştir Ada. İnsan kendini öyle bir kasar ki. Az katı kesilirsin.
<laughs> Bora Bey ne yapıyorsun?
Yazmana yardımcı oluyorum. İyi mi böyle?
<laughs> Evet. Ada ne yapıyorsun? Aklına kötü şeyler getirme. Ay hayır hayır. Kötü şeyler getir. Hmm, üzücü şeyler getir. Kedim. Kedim öldü benim. Ah zavallı Duman. Nasıl da yumuşak tüyleri vardı. Elleri gibi. Ay hayır hayır. Dumana odaklan. Ayıpçı şeyler düşünme. Duman. Ah Duman ne güzel kediydin sen. Duman. Duman.
İyi misin? İyi misin?
İyiydim.
Ada.
Ada. Ada!
Ah Tuğçe Hanım.
Ne demek bu? Bu da şifre hatalı.
Aa! Aa! Nasıl hatalı? Niye öyle oldu ya? Eh, ay Tuğçe Hanım kusura bakmayın. Bir yandan Bora Bey'in işleri, bir yandan da yazı falan derken deşifre yanlış geçirmiş olabilirim. Tüh.
Düzelt o zaman.
Aa, ay çok isterdim. İnanın o kadar çok isterdim ki düzeltmeyi. Çok yoğunum. Vallahi çok yoğunum. Sabaha yetiştirmem gereken bir yazı var. Ayrıyeten Bora Bey de toplantıda her an benden bir şey isteyebilir. O yüzden e, ses kaydı burada. Siz bir dinlersiniz. Kısacık zaten. Ee, yani yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir kayıt. Siz geçirirsiniz artık. E, bu da var. Buna bakın bakayım. Düzeltmek gerekirse örnek olsun. Heh. Ah. Duman? <laughs> Duman.
Sen dinleymiş.
Bu dosya Bora Bey'e gelmiş.
Tamam, şimdi toplantıda çıkınca veririm.
Ha, toplantıyla ilgili hemen vermen gerekiyor.
Yo, bana öyle bir bilgi gelmedi.
Tamam, sana demek ki söylemeyi atlamış. Sen vermeyeceksen ben vereceğim.
Ben veririm. Sağ ol. Çekilebilirsin.
Evet, ne güzel. Evet Selvi Hanım. Sizin de bildiğiniz gibi hisselerimizi halka arz etmek istiyoruz. Ve bu konuda sizinle beraber çalışmak istiyoruz.
Biz de bu konuda size yardımcı olmak için memnuniyet duyarız.
Ne güzel. Biz... Gel Ada.
Bora Bey, toplantıyla ilgiliymiş. Acil buyurun. Dosya.
Ada, ben toplantıdayken rahatsız edilmek istemediğimi söylemedim mi sana?
Toplantıyla ilgili dediler. Acil diye ben hemen getirdim size.
Çok mu acilmiş?
Öyleymiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki. Ee, Selvi Hanım kusura bakmayın. <laughs> Çok pardon. Evet. Bir kilo çalı fasulyesi çelik tencereye koyulduktan sonra üzerine domates rendeliyoruz. Bir miktar tuz ve şeker ekleyip kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Arzuya göre ılık fakat daha da lezzetli olması için soğuk olarak servis edin. <laughs> Afiyet olsun. Bu mu? Önemli olan şey. Bu muydu?
Öyle de.
Gördüğün gibi değil adacığım, değil mi? Şimdi al bunu, çık git. Hadi çık.
Soğanları zeytinyağıyla kavurmuyor muyuz önce?
Ay yok, ben kavurmuyorum. Benim teyzenin midesi rahatsız da reflüsü var. Yakıyor.
Benim kocamın da. Ben de nasıl severim taze fasulyeyi.
Ay ben de çok severim, çok da güzel yaparım. Ben bir de böyle hepsini hazırladıktan sonra üstüne bir tane küp şeker atıyorum. Çok güzel oluyor.
Bunu tutayım aklımda.
<laughs> Ne güzel, ne güzel. Ee, yemek tarifi seansımız bittiyse bize bir müsaade eder misin Ada? Biz toplantımıza devam edelim. Hadi, hadi.
Bora Bey hiç kusura bakmayın, biz konuyu bulunca konuşuyoruz vallahi.
Ee, Selvi Hanım şöyle demek istedi sanırım. Biz hem işi hem evi çekip çeviriyoruz. Hazıra konmuyoruz demek istedi. Değil mi Selvi Hanım, öyle demek istedi?
Aynen Ada, adaydı değil mi?
Ada. Ada ben. Ada Tözün.
Ada.
Hı hı.
O zaman ben sizi yalnız bırakayım. Siz güzel güzel toplantınızı yapın. İşsel durumları halledin. Evsel bir durum olursa da benim masa şurada. Önceden buradaydı, şimdi orada olsun.
Evet Ada, biliyoruz masan kapının önünde. Kusura bakmayın. Evet, ne güzel, evet. Ee, Adacığım, engin bilgilerinle bizi aydınlattığın için çok teşekkür ederiz ama biz artık toplantıya devam etmemiz lazım, tamam mı?
Her zaman. Pis pis. Pis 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 pis.
Bu da yeni çıktı pisi pisi.
Pisi.
Selvi Hanım, evet. Gariplikler dünyası değil mi? Ee, evet, nerede kalmıştık?
Çok tatlı kadın.
Anlamadım.
Ada, tatlı kadın. Çok şanslısınız Bora Bey.
<laughs> Evet, Ada tatlıdır.
<coughs> Tuğçe Hanım. Bu ne merak Tuğçe Hanım? Yarın okuyacaktınız zaten yazıyı.
Ben bu şirketin baş editörüyüm Adacığım. Sen ise Bora'nın sekreterisin.
Asistanıyım. Yani.
Yani birinci belli, İkinci kim acaba? Konumuz bu. O yüzden ben senin yerinde olsam kendimi fazla yormazdım.
Hmm. Burası hiç belli olmaz Tuğçe Hanım.
Hayırdır, laptopu falan kapattın?
Ha, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Mesai saatlerini bilmiyor musun sen?
Ee, Bora Bey'den izin isteyeceğim. Evde yazmak için. Burada zor olacak galiba. Gözlerden uzak. Evde rahat rahat yazayım. Güzel güzel yazayım. Size kolay gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler. Küçük. Kudur. Kudur, kudur, kudur. Ah.
Gel Ada. Ne oldu Ada, bir şey mi oldu?
Bora Bey, ben burada yazamıyorum, geriliyorum.
Yazmak zor iştir Ada. Kas katı kesilir insan.
Oh.
Anlamadım.
Şey diyecektim. Ben eve gitsem, evde yatsam burada olmuyor.
Tabii, e, olur. İstersen şöyle yapalım. Benim de işim bitti. Birlikte çıkalım. Olur mu?
Olmaz. Olur.
Olur mu, olmaz mı Ada?
<laughs> Olur olabilir. Mümkündür. Neden olmasın ki?
Peki, o zaman çıkalım. Yalnız benim eve gitmeden bir yere uğramam lazım. Kapıdan bir dosya bırakacağım. Bu senin için sorun olmaz değil mi?
Olmaz.
Güzel.
Duman. Dumana odaklan kızım. Duman. Zavallı kedim. Çantam. Çantamı alayım. Çanta, çanta, çanta.
Pis, pisi mi? Garip. Ada.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.